Evet sevgili arkadaşlar, bugün de sizlere karlı havada arabamızın nasıl kalkması gerektiğini anlatacağım. Aracımızı nasıl kaldırıyoruz? Karlı ve buzlu havada. Birinci vitese aldık. Yerler kar. Eğer ki normal zamanda ben size nasıl öğrettim arkadaşlar? Düz yolda öncelikle gazı vereceksiniz. Sonra yavaşça debriyajı kaldırıp ikisini ortada buluşturup öyle kalkacaksınız. Fren zaten yok düz yol olduğu için. Yine karlı havada bunun tam tersini yapıyoruz. Yani gaza fazla yüklenir isek biraz önce üstte çektiğim gibi patinaj olayı olur. Ve patinaj ne demektir? Gaza fazla yüklendiğimiz zaman tekerlek boş boş döner. Üstteki kar haliyle havaya kalkacaktır. Haliyle havaya kalktığı için de alttaki buz çıkacaktır. Hiç o zaman kalkamazsınız. Vitesi aldık. Bakın normal kalkış şeklimizi yaptığımız zaman, yani önce gaz sonra patinaj yaptığımız zaman bakın teker hala patinaj yapıyor. O yüzden kesinlikle arabamız kalkmaz. Gördüğünüz gibi. O zaman ne yapacağız? Yine birinci vitesi alacağız. Tam tersini uygulayacağız. Önce kavrama noktasına arabamızı getireceğiz. Motorun sesini duyduk. Arabamız hazır. Hafif bir gazla destekleyip kalkıyoruz. Karlı havalarda en önemli kural: asla ani frene basmayacaksınız. Mümkün olduğunca aşırı gaz vermekten kaçınacaksınız. En önemli şey karlı havada sabır, sabır ve sabır. Debriyajı hafif dokundunuz, kavrama noktasına getirdiniz. Ama gaza gayet naif birinci vitesle fazla gaz vermeden çıkmaya çalışıyoruz. Tam bayırdayken asla vites değiştirmeyin. Vites değiştirmek bayırda normal zamanda da kolay değildir. Arabayı tam devrinde getirmezseniz vites değiştirmeniz zor olur. Evet, gayet güzel bir şekilde rahat çıktık. Peki bayırdan aşağı nasıl ineceğiz? Burayı iki ile iniyorduk. Şimdi debriyajı kaldırdık. Ayağımız gazda değil, ayağımız frenin üzerinde. Asla fazla basmıyoruz. Sadece ayağımızın ağırlığını frenin üzerine koyuyoruz. Frenle gidiyoruz. Debriyaj olursa debriyaj arabayı hızlandırır. O yüzden sadece frenle gidiyoruz. Yavaş yavaş. Arkadaşlar tek elle kesinlikle kullanmıyoruz. Bir elimiz asla viteste olmayacak. Vitesi asla boşa almayacağız. Bunlar da küçük e, notlar size. Yani direksiyona sıkı sıkı sarılacağız.
Evet. Düz ve güzel yolda nasıl araba kullanılır göstermiştik. Şimdi de karlı ve zorlu bir havada nasıl araba kullanmamız gerektiğini çektim. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Teşekkür ederim.
Kar yağmış yollara, örtülmüş izler, örtülmüş izler. Bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun.